Şehit Hamza! Uygun adım! İleri! Marş! Selam! Dur! Esas duruş! Sağa! Sola! Dön! Yerlerinize!
Etmiş olan Karaköprü İlçe Emniyet Müdürlüğü kadrosunda görevli üç yüz seksen yedi.
İnşallah bundan sonra ailesi ailemizdir, evlatı evlatımızdır. Ben de çalış, vefat ettiğim memleketi olan yere çalışmış olmaktan dolayı da ayrı bir sorumluluk hissettiğimi de özellikle ifade etmek istiyorum. Başımız sağ olsun diyorum. Mekanı cennet olsun. Teşkilatımıza, devletimize, millet hizmetlerinden dolayı, hizmetlerinden dolayı minnettar olduğumuzu ifade etmek istiyorum.
يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة ولا تقولوا لمن يقتل في
Ya Rabbel Alemin. Merhum kardeşimiz polis memuru Mehmet Kurt'u ahirete uğurlamak için düzenlenen törende huzurunda toplandık. Ellerimizi açtık. Ya Rabbi dualarımızı kabul eyle. Ya Rabbel Alemin, devletimizi, milletimizi kıyamete kadar kaim ve daim eyle. Ya Rabbi güvenlik güçlerimizi, polis teşkilatımızı her daim mansur ve muzaffer eyle.
Uygun adım! İleri! Marş!